Haydi bakalım, biz kostümü istiyoruz. Kostümün maskesi bizde varmış. Ama biz üstünü ve şapkasını isteriz. Haydi bakalım, dokuz elmastan başlıyoruz.
That big fat butt. Wiggle, wiggle.
Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Free Fire bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber solmuş çark çevireceğiz. Şöyle yürekli kaykaycı diye bir paket gelmiş. Eskiden de gelmişti ee, rulet etkinliğine. Şimdi de solmuş çarka gelmiş. Ee, bir de yanında sınırsız oda kartı yirmi dört saatlik bir tane gelmiş. Ee, buradan neleri çıkartabiliriz diye bakarsak bununla bunu çıkarmayı tercih ederim galiba. Bir dakika. Evet ya, bu ikisini çıkartalım gitsin. Haydi bakalım, biz kostümü istiyoruz. Kostümün maskesi bizde varmış. Ama biz üstünü ve şapkasını isteriz. Haydi bakalım, dokuz elmastan başlıyoruz. Tek atamadık tabii ki. Pet maması veriyor. Yapacak bir şey yok. on dokuzdan devam ediyoruz. Evet, fıs atmaya devam. kırk dokuza geçtik. Yine fıs. Evet. İleriki sona kadar gideceğiz. doksan dokuz. Sınırsız oda kartı çıktı. Ama gerek yok. Açmayacağım. Ha, bu daha açmak için varmış fırsatım. Tamam, kalsın o zaman kasada. yüz doksan dokuza geçtik. Haydi bakalım, artık verirsen güzel olur. Evet, haydi ver artık da kurtulak ya. Gerçekten bu solmuş şarkıda hiç şansım yok diyebilirim. Tamam, verdi. İyi verdi. Bayağı gitti ama olsun olsun. Neyse, e, maskeyi şeye dönüştürdü. Biz burada üstünü bir kuşanalım. Olmazsa şapkasını da kuşanır mıyım acaba? Bir kuşanalım, bir bakalım nasıl duruyor.
Sen maskesini nereden aldın?
Maskesi önceden almışım ben.
Nasıl?
Ha, sen oldun lan. Sana benzedi.
Ha, ben ben kuşamıyorum ki.
<laughs> Artık kuşanmıyorum. Evet arkadaşlar, güzel bir kombinle yapmış olduk. Bu şekilde. Ee, arkadaşlar bizi davet ediyor. Bir, bir elle bu kostümle oynayalım bakalım. Yeni kostümümüzle girdik ilk maçımıza. Haydi bakalım. Hemen hızlıca maçımızı yapalım ve win alıp çıkalım. Bu arada çok güzel bir mod gelmiş Yalnız Kurt'ta. Arkadaşlarınızla girip oynayabilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli bir şey. Yani ama uzun sürüyor diye ben öldüm. Dur dur. Ben niye bu kadar şey yaptım?
Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar tutar mısınız? Bir an çok heyecanlandım, o yüzden hemen öldüm. Kusura bakmayın.
First blood.
Bakalım Geyser ne yapacak? Evet Geyser bakalım tırpanlayacak mı? Geyser ne yapıyorsun Geyser? Geyser üzgün de bu nasıl oynuyor lan? Evet M dört A bir aldık. Şurada bir tane adam var. Ama sen sen nasıl bana tek atıyorsun ya? Anlamıyorum ki ben bunları nasıl tek... Lan öldün öldün. <laughs> Adam bizi de yumrukluyor. A V M'de ne yapacağız? Adamlar yok ki ortada. Adamlar nerede? Geldi bile. Kafayı yedi. Arkadaşlar bir dakika, çok heyecanlı. Oğlum on kişi burada. Tövbe tövbe. Ne oluyor lan valla? Uy, öyle bir taramışım ki. Bir tane daha A V M. Uy, A V M attım. Ne yaptım ben? Ciddi ciddi, ciddi A V M attım lan. Yoksa ben şey mi? <laughs> Neyse boşver.
Need equipment.
Haydi bakalım arkadaşlar, iki iki.
Lan biri V S S'imi çaldı.
Ya mesela sana A V M verdim. Ne V S'sini çalacağım seni? Güzel V S'si çaldı diyor. Allah Allah. Nerede lan bu? Aha. Lan düştü, düştü, o düşmedi, düşmedi. Nasıl düşmedi? Düşsen artık. Niye düşmüyor ya? O adam niye düşmedi? Bunlar nerede sıkıyor ya? Emin ol nerede işlerine gireyim mi? Oha. Nerede lan diğeri?
Nasıl Case'in M V P? Nasıl ben sonuncu? üç kill mi? Benim bu zamana kadar üç kill'im mi oldu? Yalan. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, beğenmediyseniz de videomuzu beğenmemeyi unutmayın. Bir de kanala destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Artık bayağı abonemiz düştü, yani düştü, düşüyor, daha hala düşüştü. Ama yapacak bir şey yok. Neyse, kendinize iyi bakın.